Kahraman Bey hoş geldiniz. Ee,
Hocam e, teşekkür ediyorum. E, hoş bulduk. E, yeni yeriniz hayırlı uğurlu olsun.
sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
E, sizinle görüşmek tekrardan bir sene sonra tekrardan görüşmek benim için çok güzel.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam bu arada.
Ee, ara ara bizi ziyarete geliyor Kahraman Bey. Kendisine iki bin on beşin Aralık ayında ekim yapmışız. Yaklaşık sekiz buçuk yıl olmuş ekim yapalı. O yüzden arşivden çıkardık öncesi resimlerinden. Burada görebilirsiniz öncesi resmini. Alnı tamamen açıktı Kahraman Bey'in. iki üç parmak kadar aşağıya indirdik ve yan biraz da şakak çalışması yaptık kendisine. Çünkü şakaklar çok boş duruyordu. Ee, gayet doğal ve iyi sonuçlar. Ben zaten e, sarı saçlı, sarışın hastalarımın e, ikili üçlü greftleri de çok güzel, çok güzel sonuçlar çıktığını biliyordum. Kahraman Bey'de de böyle oldu. Güzel gözlerini ortaya çıkardık onun tekrardan. <laughs> Sağ olun.
Teşekkürler hocam emeklerinize.
Ara ara bizi ziyarete gelir. Kendisi çok titiz bu konuda aynı zamanda. Ee, ta, yani biraz incelme olduysa aman bir şey mi oldu, saçlarımı kaybetmeyeyim endişesi arada bir yaşayabiliyor. Kullandığı ürünlerden dolayı. Bugün de e, direkt göstermek için bize gelmiş kendisi. Baktık, değerlendirdik. E, ürünleri kullanmasında sakınca yok. Hangi ürünleri kullanıyordunuz?
Hocam yaklaşık iki yıldır e, Syoss'un e, beş numaralı sert bir spreyi var. Onu kullanıyorum. Pudra Wax'ı kullanıyorum. E, bunları sürekli kullandığımdan dolayı ve yoğun kullanımından dolayı bir sıkıntı olup olmayacağını e, sorma adına, bilgi edinmek adına geldim. E, siz de beni rahatlattınız. Teşekkür ederim ayrıca.
Rica ederim. E, yani kökleri e, bu tür ürünlerle saçın ancak e, deriden sonraki uzayan kısımlarında incelme veya yumuşama hissedebilir kişiler. E, çünkü belki havalanması azalıyordur, oksijenasyonu azalıyordur ama kökte esas e, geldiği yerde oksijenlenmesi iyi olduğu için, kökler orada da sağlam tutunduğu için oradan bir zarar asla göreceğini düşünmüyorum. Zaten de görmemiş. Baktık ayrıca. E, gayet güzel, sekiz buçuk yıl önceki gibi bence duruyor. Sadece destek tedavisi isterse kendisi e, kök hücre alabilir. Kendisine önerebilirim. Onunla ilgili İngilizce, Türkçe yayınlar atacağım zaten.
Hı hı.
Kendisi de araştırsın. E, içine sinerse öyle bir uygulama isterse yapabiliriz. P R P ile destek olabilir. Proscar kullanıyor musunuz?
E, Proscar beş miligram e, çeyrek olarak sabahları alıyorum hocam. E, Zafer hocamın da tavsiyesiyle kırk iki yaşına kadar kullanmamı söylemişti.
Aha. Evet.
E, yani kırk iki yaşından sonra da gene kullanabilirsin ama bir takım testler yapılması gerektiğini söylemişti.
Testler yaptırmak lazım.
Kullanıyorum hocam şu anda.
Kullanıyorsunuz. Gayet güzel. Bence gayet güzel gidiyor. Hiç evhamlanacak bir durum yok. Ayrıca Her saçımız, yani hepimizin olduğu gibi saçlarda mevsimsel dökülmeler. Çünkü her saçın belli bir yaşama ömrü var. Sonra o dökülüyor. Yerine aynı kalınlıkta yeniden çıkıyor. Genetik olarak incelmeyecekse.
Hı hı.
E biz buraya e, sizin daha önceki saçlarınız değil, genetik olarak incelme ihtimali yok. Çünkü donörden aldığımız saçlar var burada. Dolayısıyla bunlar donördeki sağlam ömürlerini yaşayacaklar. Dökülüp çıktıklarında da aynı kalınlıkta çıkacaklar. O konuda rahat olun. Yani köklerimiz sağlam çok şükür.
Hı hı. Teşekkürler hocam.
<laughs> Güle güle kullanın. Burada da e, evet, zaman zaman geldiğinde çektiğimiz fotoğrafları biraz daha tabii ki yaşı daha genç ama şimdi biraz önce onu yarımladık, daha genç görünüyor aslında şimdi de.
Ekim sonrası. Aynen hocam. Teşekkürler hocam.
<laughs> İşte erkeklerin ön tarafta saçı olduğu zaman her zaman genç.
Hı hı. Ya, e, şöyle yani saç konusunda ben çok hassasım biliyorsunuz. E, bu yani psikolojimi birebir etkileyen bir durum.
Evet. Aha.
E, yani buraya geldiğimde her zaman rahatlıyorum. Yani o rahatlığı hissediyorum.
Sağ olun.
E, yani telkinliğinizle, samimiyetinizle falan beni bayağı bir rahatlatıyorsunuz her zaman.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim. Peki nasıl bir süreçti o ilk zaman? Gerçi çok zaman olmuş ama.
İlk zaman çok sıkıntılı bir süreçti. Şöyle e, ki e, yani Aralık ayında ben bu operasyonu e, oldum. E, yaklaşık üç hafta sonra ektikleriniz dökülmeye başladı. E, yanlış hatırlamıyorsam elli beşli günler, elli beşinci gün falandı. Dedim keşke olmasaydım, keşke yaptırmasaydım. Var olanlar da gitti. Hatta şurada bir tane fotoğrafım vardı. E, orada e, tamam.
Bakabiliriz. Ben anlatayım orayı da. Ee,
Görebilirsem onu, evet.
daha yukarıda mı acaba? Hah.
Hocam şu, e, evet orada.
Şurası.
Yani var olanlar da burada gittiğini hissettim.
Evet.
Çünkü benim saçlarım bu kadar açık değildi.
Onun sebebini anlatayım. Evet.
Dedim var olanları da kaybettik. Keşke yapmasaydık, etmeseydik. Yani sıkıntılı bir süreç.
Yani sabır işi.
Çünkü iş yerine bu şekilde gidiyorsunuz.
Evet.
Yani tepkiler, dışarıdan insanların bakışları, e, yani herkesin sorduğu sorular, onlara...
Sen hassas olduğun için etkilendin tabii.
Ben de hassas olduğum için bir tık daha fazla etkilenir duruma gelmiştim o durumda.
Doğru.
Çok şükür ki yedinci ay ile dokuzuncu ay arasında dedim iyi ki yani olmuşum demeye başladım. dokuzuncu aydan sonra da tamamıyla iyi ki olmuşum dedim.
Evet.
Ama zor bir süreç. dokuz saat falan sürmüştü. Sizin ve ekibiniz bayağı bir çaba harcamıştınız.
Evet. Teşekkür ederiz. Emeklerimiz boşa çıkmamış. Biz en çok ona seviniyoruz tabii ki.
Evet.
Ee, şimdi gördüğünüz gibi çizgiyi bu kadar aşağıya çekmişim. Ancak şurada bir alan var. Burası aslında Kahraman Bey'in saçlarının sınırı ama sınırdan sonraki bir iki üç parmak kadar da aslında saçlarının zayıf olduğu alan. Biz oralara da giriyoruz, oralara da ekim yapıyoruz. Fakat buradaki zayıf saçların uzama hızı yavaş olduğu için şuralar daha hızlı uzarken bu bölge yavaş uzuyor ve kişiler genellikle e, operasyondan sonraki üç dört ay bu saçları buraya göre daha yavaş uzadığı için acaba bunlar zarar mı gördü ya da kaybettim mi bu saçları endişesine kapılıyorlar ki aynı şeyi yaşamış.
Evet.
E, bu çok normal. Ben bunu bana sorduklarında anlatıyorum. Tabii her hastaya olamıyor ama sorduklarında her zaman anlatıyorum. Bunları kaybettiğinizi zannedebilirsiniz. Uzama hızları yavaş olduğu için anca gelecekler. üç dört ay sonra da onlar yeni gelmeye başlayacaklar diyorum. E, zaten de o zayıf alanlara da buradaki yoğunluk kadar çalıştığım için ikisi birleşiyor ve gayet e, hiç arada e, bir e, zayıf bir alan bırakmamış oluyoruz. Çünkü orayı da desteklemiş oluyoruz. Böylece bir bütünlük kazanıyor. Zaten sonuçta şimdi ortada o zaman da.
İşte şu fotoğrafa baktığımızda benim korkum e, var olanları da e, getirdik.
Evet.
E, ya o kadar sıkıntı çektik, e, ne bileyim e, yani süre zarfında, çünkü bu sıkıntılı bir süreç derken sabır göster, insanların sabır göstermesi gerektiren bir süreç.
Evet.
E, yani dediğim gibi ama sonu dediğim gibi iyi oldu hocam.
Evet. Sabır gerektiriyor.
Sabır gerektiriyor.
Bir süre unutacaksınız üç beş ay.
Evet. Ya dokuz ay, dokuz ay diyelim biz ona.
Beşinci aydan sonra mutlu oluyor. Evet.
Tam anlamıyla eski haline gelmesi dokuz ayı bulabiliyor hocam.
Evet. Yani beşinci aydan sonra mutlu olmaya başlıyorlar diyorum ben genellikle.
Tabii aynen beşinci aydan sonra peyderpey mutluluk oluşuyor yavaş yavaş.
Başlıyor.
Başlıyor yani.
Tamam. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim hocam.
<laughs> Tavsiyeleri değerlendiririz beraber.
Çok sağ olun. Hı hı.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Teşekkürler.